Değerli misafirler, davetinde biz de üzerimize düşeni yapmak arzu ettik. Ben Deniz Adnan Şensoy Hoca. Sünnet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek öğretisidir, pratiğidir, uygulamasıdır. Bu güzel birlikteliğimiz, bu davetteki güzel buluşmamıza bereket katması arzu ve ümidiyle sizleri fazla üzmeden, yormadan minnacık bir Kur'an-ı Kerim tilaveti, birkaç dakikacıkta günün anlam ve önemiyle alakalı başta nefsime, sonra da kulak verme nezaketi bahşedecek olan sizlere tavsiyelerimi arz edip minicik bir duayla, o kadar uzak mesafeden geldiniz, yakından geldiniz, işlerinizin arasından geldiniz. Hem yemek ikramlarımız, hem tabiatın, doğanın bir ikramı, hem de bizim de manevi bir ikramımız olsun arzu ediyoruz. Sizler de lütfederseniz. Değerli dostlar, okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımız Kur'an-ı Kerim hayatımızın her alanına mesaj verir. Hayatımızın her alanında yaratılışımızın başlangıcından alarak uçsuz bucaksız kainata kadar parmak uçlarımızdaki atom altı parçacıklardan uçsuz bucaksız galaksilere kadar her şeye bilgileri sunarken yaşadığımız dünya hayatında nasıl huzurlu, nasıl mutlu, nasıl güzel bir ömür yaşayacağımızın şifrelerini, parolalarını ve yol haritalarını da sunar. Onlardan bir tanesini minik bir pasaj olarak sizlere arz edeceğim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم، سلام عليكم، سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. Sadakallahul azim. Değerli dostlar, okunmasıyla ibadet olan, alemlere öğüt ve şifa olsun için gönderilen mübarek kitabımızda Ra'd suresinde Yüce ve Ulu Allah'ımız bize çok muhteşem bir birlikteliğin yol haritasını çiziyor. Buyuruyor ki, Rabbinden kendilerine gelen hakikate göz veren, kulak veren ve buna göre yaşayan kişiler ile bunlara gözünü kapatarak dünyayı kendilerine bir zul çevirenler hiçbir olur mu? Bundan ancak temiz bir akıl, temiz bir ruh ve temiz bir yürek sahibi olanlar ders çıkarır diyor ve sonra ekliyor Rabbimiz. Onlar ki diyor Allah'ımız, Allah'a karşı verdikleri kulluk sözüne bağlı kalırlar.
Allah'ın korumasını istediği akrabalık bağlarını, evlat bağlarını, anne baba bağlarını, komşu haklarını ve benzeri hakları gözetip korurlar. Öfkelendikleri zaman öfkelerini yutarlar. Bir kötülük gördüklerinde o kötülüğü iyilikle savarlar. Namazlarını kılarak ruh dünyalarını diriltirler, zekatlarını vererek toplumsal sorumluluklarını yere getirirler. Ve onlar gizliden ve açıktan daima hayır peşinde koştururlar. İşte bunlar için güzel bir sondur, son vardır buyuruyor. O güzel son ki altından ırmaklar akan cennetlerdir. Buraya kadar aşina olduğumuz kelimeler. Burası ise bizim için ve özellikle sünnet merasimi için, eş dost akraba için en güzel bir müjde. Benim için hep öyle olmuştur. Ve men salaha min âbâihim. İşte bu şekilde ömürlerini yaşayanlar, salih olan, iyi olan anne babalarıyla, atalarıyla, eşleriyle, çocuklarıyla ve torunlarıyla, yani bütün sülalesiyle beraber cennetlere dahil olacaklardır buyuruyor Rabbimiz. Ve ölüm bir gün hepimizi bulduğundan onlar için ölüm ancak bir kapıdan girip diğer bir kapıdan çıkmaktan ibaret olacak. Ve o filmlerin sonlarında yazar ya böyle, Hollywood filmlerinde, eski Yeşilçam filmlerinde sonsuza kadar mutlu diye. Senaristlerin yazdığı o bir satırı görmek bile ne kadar yüreği okşar. Alemlerin Rabbi diyor ki bütün ailesiyle sonsuza kadar mutluluk yurdu cennetlere gireceklerdir. Ama sadece ahirette mi? Hayır. Nahl suresi 97. ayette de buyuruyor ki men amile salihan min zekerin ev unsa. İman eden bir mümin, iman eden bir mümine hanım ve buna bağlı olarak sorumluluklarını yerine getiren, Allah'a karşı sorumluluklarını, akrabalarına karşı sorumluluklarını, topluma karşı sorumluluklarını yerine getiren, komşusu açken tok yatmayan, aldatandan olmayan, dilini yalana değil, kem söze ve kötü söze değil, iyi, güzel ve tatlı söze alıştıran, yanlış bir şey gördüğü zaman görmezden gelmeyen, cennetin annesinin ayaklarının altında, rahmetin babasının iki dudağından çıkacak dudaklarında olduğunu bilerek anne babasına karşı sorumluluğunu yerine getiren, evladı kendisinin bir kulu değil, Allah'ın ona olan bir emaneti olduğunu bilerek öyle yetiştirmeye çalışan ve öyle yaşayan kişiler için yeryüzündeki hayatları diyor Rabbimiz hayaten tayyibe. Yani onlar bu dünyada da cennet tadında bir hayat yaşayacaklar diyor.
وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ. Dikkat buyurunuz. Şurada bir taahhütte bulunsam, sizden sonra geldim ya biraz önce, şu girişte bir A telefonun, işte iPhone Pro Max 13'ün, Samsung'un, filanca gişedeki sitenin ürünlerinin taahhüdü var, indirim yapıyorlar desem, herhalde birkaç kişi belki doğrudur düşüncesiyle tedbiren bir gidip bakmayı düşünebilir. Siz beni tanımıyor olabilirsiniz belki ama ağzımdan çıkan şu taahhüt belki doğrudur düşüncesiyle gönlünüzü oraya meylettirebilir. Halbuki hiçbir vaadi boş olmayan, her sözü mutlak gerçekleşen, göklerin, yerin ve bu ikisi arasında bulunan her şeyin sahibi Allah Azze ve Celle, dünyada cennet tadında bir hayat yaşayabilirsiniz diyor. Allah Azze ve Celle'nin vaadi hepimiz için açıktır. Allah şu uzaktan ve yakından gelerek Baran evladımızın sünneti vasıtasıyla buluştuğumuz şu güzel gecede bu hikmet ve bereketten istifade etmeyi, dünya hayatımızda cennet tadında bir hayat sürebilmeyi nasip eylesin. Maddi manevi hastalıklarımıza şifa, maddi manevi dertlerimize deva, maddi borçlarımıza, manevi kul haklarımıza edalar nasip eylesin. Sevdiklerimizin hep böyle güzel günlerine şahitlik edebilmeyi, tanıklık edebilmeyi, destek verebilmeyi nasip eylesin. Ve ömürler kısa, hayatlar su gibi akıp gidiyor. Daha dün Baran'ın doğduğu zamanların haberlerini hatırlıyorum. Şimdi sünnetine gelmişiz. Hayat böyle. O hayatı Allah'ın çizdiği helal ve doğru yolda bir doldurursak, tadından yenilmeyecek muhteşem bir ömür yaşayacak ve sonra sonsuza kadar cennetlerde de ebedi mutluluğa kavuşacağız. Allah bunu da nasip eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan hoş geldiniz. Sözümü kapatırken eşimizden, dostumuzdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan yana Allah dünya ve ahireti ihsan eylesin. Şu güzel günlere toplandığımız gibi daima güzel toplantılarda bir araya gelelim için ülkemizin, Bilad-i İslamiye'nin dahili ve harici her türlü saldırıdan muhafaza ve emin olması için, cümle geçmişimizin ruhu ve ervahı için, ahir ve akıbetimizin hayır olması için, evlatlarımızın salihlerden, salihalardan, güzel ömürlerden olması için, Allah rızası için El Fatiha. Lütfedip sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Allah razı olsun.